Evet abla, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben gittikçe çirkin çıkmaya başlıyorum ya nedense. Evet abla, şimdi oturdum biraz. Bugün pazara geldim ben. Abla ben çok çirkin çıkmaya başladım nedense. Zaten çirkinsin diyeceksiniz değil mi canlarım? Evet sağ olun, Allah razı olsun. Biz esnaf olarak alıştım şimdi, bir şeye küsmüyorum artık. Esnaflara bir şeyler söylüyorlar ya, ben de o yüzden küsmüyorum sizlerden. Canınız sağ olsun canım benim. Canlarım benim, canınız sağ olsun. Allah razı olsun. Ben çirkin çirkin çıkıyorum diyorum ya, küsmüyorum. Buyurun abla, beş lira. Bu da benim akrabalarım, böyle kardeşim. Onlar da satıyoruz böyle, gelin görümce. Arkadaşlar pazar bir durgun bugün sanki değil mi? Burada abla beş lira, iç çamaşırlarım beş lira. Burada abla. Burada. Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz canlarım.
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Dün pazarı biraz çektim, ondan sonra şarjım bitti, çekemedim. Dedim bugün azıcık bir şey yine laf edelim, hem de pazardan bir şeyler anlatırım. Bir de kahvemi içerim, hala üşüyorum ben. Arkadaşlar. Cüzdanımda iğne varmış, elime de bir battı mı? O arada poşetimi çıkar, poşeti açamıyor oldum, elim üşüdü.
Benim elime
Dondum soğuktan. Ellerim buz gibi oldu, ayaklarım, ellerim.
benim elim anne, anne, benim elime hiç batmadı.
Dün de çok soğuktu, öyle kolay değil bir şey. Üşüdüm yani bayağı bir. Dün bir telefonumu düşürdüm yere.
Kola. Dol, dol, dol.
Camı falan kırıldı. Hep olan bana oluyor nedense.
Oradan bana
Bir şey yok, çalışıyor şimdilik ama düşürdüm yani Allah'a çok şükür bir şey olmadı. Sadece camı kırıldı. Bunu da değişirim herhalde değil mi canlarım? Sonra telefonum bozuktu, benim oğlum yaptı. Demiştim yani yapacak diye. Yaptı. Format falan attı, düzeldi. Telefon kendini topladı. Öyle işte arkadaşlar. Benden istediğiniz bir şey varsa ben buradayım.
Ya neden ağlıyorsun? Şimdi yapacağım.
Allah izin verirse çarşamba günü pazarı hep çekeceğim. Çarşamba pazarını Kesteli. Orada biraz uygun bir şeyler biliyorsunuz mu? Öyle diyorlar, bilmiyorum, uygun diyorlar.
Böyle
Gelmek isteyen, almak isteyen her şey var orada. Yani e, böyle ne elbise istersen bulabilirsin hemen hemen. Ben de oradayım. Gelirseniz zaten beni de görürsünüz. Öyle. Zehra da yürümek istiyor. Böyle düşüp düşüp kalkıyor çok bayağı bir. Ondan da biraz yoruluyoruz biz tabii. Arkadaşlar dün ben gitmişim tam. Benim oğlan dedi ki geleceğiz size dedi. Ben de dedim herhalde bunlar geç gelir. Tamam siz gelin ben gelirim dedim. Gitmişim pazara. O kadar üzüldüm ki torunumu ve çocuklarımı göremedim. Bayağı bir üzüldüm yani görmedim diye. Hatta koşa koşa çabuk çabuk geldim ki göreyim diye göremedim. Dedim sonra yine gelirsiniz dedim. O da dedi inşallah anne geliriz dedi. Evlat öyle işte canlarım.
Koydum.
İnsan annesi çocuklarını göremeyince üzülüyor. Siz de öyle misiniz bilmiyorum ki. Ben öyleyim de. Bak fincanlarım da eski fincanlar. Kaç senelik. Ama eski mallar bunlar Kütahya porseleni. Şimdikiler böyle değil. Tabii şimdi yeni modalar var da bunlar benim eski modalar. Birkaç tanesinin böyle şeyleri kırıldı ama yine de bu kırılmayanları atamıyorum, kullanıyorum ben. Öyle iki kişi olunca iyi oluyor. Üç kişilik de var. Bir tanesi kırık galiba böyle kulpları. Arkadaşlar kahvemi içtim. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Aşı da başlamış. Herkes vuruluyor. İnşallah bize sıra gelecek. Biz de yapılacağız. Sağlık çalışanları vurulmuşlar hepsi. İsteyen vuruluyormuş. H E S kodu falan istiyormuşlar. Randevu alıyormuşsun. Vurulacağız inşallah. Tayyip Erdoğan vuruldu. Tabi biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Biz de vurulacağız inşallah. Şu korona bir bitse de biraz rahatlasak. Şöyle akraba falan gidip gelmemezlik olduk artık bizlerde. Gidip gelemiyoruz birbirimize. O anda Zehra olmuştu bizim. Tam o korona yeni başlarken hani böyle çok acı dönemlerinde. Hiç kimse gelmedi koronadan dolayı. Yani biz bile, ben bile hastanede falan çok korktum. Eve geldi hep böyle bir tereddütlendik. Başımda düzgün mü bilmiyorum ki. Eve geldi bir tereddütlendik, hep bir şey olacak diye ödümüz koptu. Ama Allah'a çok şükür bir şey olmadı. İşte geçen olduk benim oğlan falan.
İnşallah bitecek arkadaşlar. Eski günlerimize geri döneceğiz. Hep beraber dua edelim. Bu yağmura da dua edelim. Sularımız da azalıyor. Gittikçe inşallah kötüye gitmeyiz. İyiye gideriz canlarım benim. Olur mu arkadaşlar? Birbirimize dua edelim. Ben size edeyim. Sizler bana edin. Herkes birbirimize dua edelim. Geçen bir komşumuzun babası vefat etmişti. Ona Kur'an topluyordular. İki cüz ben de aldım. Allah kabul etsin. Okudum ama inşallah oldu herhalde. Çok fazla iyi biliyorum ama çok fazla iyi bilmiyorum. İşte okudum iki cüz. Allah kabul etsin. Dua edelim birbirimize ne olur. Tesbihlerimizi bol çekelim. Dualarımızı yapalım. Çünkü öbür dünyaya ne götüreceğiz? Onları götüreceğiz arkadaşlar. Buralar boş, ey gidiyor. <laughs> Evet canlarım. Bay bay, hadi görüşmek üzere. Benden bu kadar. İşte gene başka videolarda gene <laughs> görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Abi YouTube kanalıma hoş geldiniz canlarım. Selamun aleyküm. İki haftadır pazar yoktu. Ben bugün pazara geldim. Çok çirkin çıkıyorum ya ben dışarıda. Neden böyle canlarım? İnşallah desteklerinizi bekliyorum. Benim biraz YouTube kanalım çok uzun da pazara gitmeyeyim artık. Beni biliyorlar köylü pazarcı olduğumu. Oh oh bak. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bunlar düzgün silersin buralara. Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Başımda düzgün mü bilmiyorum. İnşallah düzgündür arkadaş. Canlarım benim. Beni canlarım olarak tanıyorsunuz ya, ben öyle diyeyim size. Düşürdüm. Telefonumu da düşürdüm mü?
Babaannem, babaannem, babaannem Ömer Bey dedi.
Affedersiniz lavabaya.
Ömer Bey.
Evet arkadaşlar, Ömer de burada beni de söyle diyor. Onu da söylememi istiyor. Dondum soğuktan. Gittik şeye, lavaya gittim affedersiniz. Tuvalete düşürmüşüm telefonu. Bu sefer orayı sil ya, tuvalet dedim ayıp.
Göstereyim, bir şey göstereyim.
Ha? Aha.
Arkadaşlar işte böyle. Arkadaşlar.